Bayraktar Bayraklı hocamızla Din Eğitimi grubunun faaliyetlerine başladık. Mehmet Zeki Aydın hocam gibi birçok, şu an yayınımız başladı. Önce oradan başlayayım. Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bu akşam 26 Aralık 2024 Perşembe akşamı Doçent Doktor Yunus Emre Sayan hocamla birlikteyiz. Hocam, kayıt almaya izniniz var mı?
Vardır.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah faydalı olur.
İnşallah hocam. Allah razı olsun. Ben tekrar herkese hoş geldiniz diyorum. Cümleme yeniden başlayayım. İsmim Arzu Kutsiye Kara. Bu akşam hocamın moderatörlüğünü üstlendim. Allah nasip ederse güzel bir akşam olmasını diliyorum canı gönülden. Biz bu akşam Doçent Doktor Yunus Emre Sayan hocamla Muâz bin Cebel ve Eğitimciliği adlı gerçekten çok beğendiğim, okuduğumda çok faydalandım makalesini işleyeceğiz. Biz kimiz? Doktor Muhammet Ali Can hocamızın önderliğinde 2022 yılında kurulmuş öğrenci topluluğuyuz. 2023 yılında da din eğitimi grubunun faaliyetlerine başladık. Birçok kıymetli hocamın da desteğiyle aralıksız olarak programlarımıza devam ediyoruz. Çok şükür çok istifade edenler oldu. Burada yüksek lisansa başlayan arkadaşlarımız oldu bunların vesilesiyle. Zaten amacımız katılan değerli hocalarımızın makaleleriyle arkadaşlarımıza akademik kariyerlerinde bir nebze de olsa faydalı olabilmek, onlara ışık tutabilmekti. Hocalarımızın yazmış olduğu makaleleri arkadaşlarımıza öncesinde ulaştırıyoruz. Onların okumalarını rica ediyoruz. Ondan sonra da bu makale hakkında kritik yapıyoruz. Hocamıza programımızı 3 bölümde sunuyoruz. Birinci bölümde hocamıza neden bu başlığı seçtiğini, neden bu makaleyi yazma gereği hissettiğini soruyoruz. İkincisinde arkadaşlarımızın sorularıyla ve hocamızın onlara verdiği cevaplarla programımızı devam ediyoruz. Son olarak da sonunda hocamızın tavsiyeleriyle programımızı bitiriyoruz. Ama bunlar keskin çizgiler halinde değil. Hocamız konuşmasının esnasında da tavsiyelerde bulunur ve biz o tavsiyeleri istifade ederiz, not alırız. Hocamız kim? Ben ondan bahsetmek istiyorum. Doçent Doktor Yunus Emre Sayan Hocam 2001 yılında Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldular. 2002'de Iğdır Merkez Çok Programlı Lisesi'ne öğretmen olarak atandılar. 2003 yılında Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Iğdır'da sosyal, kültürel, dini hayat ve din eğitiminin problemleri teziyle yüksek lisanslarını tamamladılar. 2020 yılında Necmettin Erbakan Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek din öğrenimi öğrencilerinin öğrenme iklimi algıları üzerine bir araştırma isimli tez doktorasını tamamladılar. 2007 yılında Aksaray Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne, 2018'de Konya Sarayönü Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne atandılar. Hocamız 2023 yılında doçent oldu. 2019'da atandığı Selçuklu Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenliğe devam ettiler. Hocamız İngilizce ve Arapça biliyor. Evli ve 3 çocuk babası. Hocamızın muhtelif kitapları ve gerçekten birçok kıymetli makaleleri mevcut. Kısaca ben de Arzu Kutsiye Kara, Din Eğitimi Grubu'nun yöneticiliğini ve diğer 12 branşımızın yardımcılığını üstleniyorum Muhammed Ali Can hocamın. Ve bizim kendi Muhammed Ali Can hocamızın da öğrencisi olan Mehmet Emre Hasan hocamızla birlikte yürütüyoruz. 4 çocuk annesiyim. En son Sakarya İlahiyat İlitam'ı bitirdim. Ondan sonra Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe yüksek lisans kazandım. Şu an tez dönemindeyim. Yurt dışında yaşıyorum. Burada Almanca okula gidiyorum. Ve her haftada bir konuk hocamla elimden geldiği kadar moderatörlük yapmaya, insanlara ve arkadaşlara faydalı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum hocam. Söz sizde. Eksiğim olursa siz lütfen hani sizle ilgili tamamlayınız. Buyurunuz hocam.
Estağfurullah. Muhammed Aleyhisselam besmelesiz başlanılan her işin sonu güdüktür, eksiktir, noksandır diyor. Öyle olunca biz de her iş olduğu gibi bugünkü hasbihalimize de besmele ile başlayalım. Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tüm katılımcı dostlara selamlarımı iletiyorum. Selamünaleyküm. Başta Mehmet Zeki Aydın Hocam olmak üzere buradaki tüm değerli katılımcılarla inşallah yılın son toplantısında 2024 yılı ahiret azığımız olarak Rabbim inşallah kabul buyurur. Burada söylediklerimizi biz sesli düşünüyoruz. Önce kendimize istifadeli olsun. İnşallah buradaki öğrendiklerimizi buradan sonra da başta ev halkımız, aile efradımız olmak üzere diğer ulaşabildiğimiz, erişebildiğimiz insanlığa ulaştırmaya gayret edelim inşallah. Tabii Mehmet Zeki Aydın Hocam gibi duayen hocaların huzurunda konuşmak zor ama bir o kadar da bereketli. Zira hata edersek hocamızın anında düzeltmesiyle inşallah sağ salim bir sohbet imkanı da sağlamış oluruz. Bugün gündeme aldığımız Muaz bin Cebel, soyadında yani Cebel isminden de hareketle dağ gibi bir insan. Ben bu çalışmayı öncelikle Peygamberimizin Muhammed Aleyhisselam'ın başta olmak üzere İslam peygamberleri üzerinden Kur'an-ı Kerim'de geçen üsve-i hasene kavramı ve buna bağlı olarak Peygamberimizin eğitimcilikleri üzerinden dikkate değer buldum. Beraber çalışma arkadaşlarımızdan pek çok kaynağı da tercüme olarak Türkçe'ye kazandırmış İshak Doğan hocamın Muaz bin Cebel Müsnedi isimli bir hadis çalışması çıkmıştı. O hadis kitabını okuduktan sonra Muaz bin Cebel'in gerçekten kıymet verdiği pek çok konuya, dikkat çektiği pek çok konuya vakıf olunca bu anlamda gündeme getirilmesinin bir eğitimci olarak İslam eğitim tarihinin tozlu raflarında kaldığını ve 2024 dünyasına, 2023 dünyasına kazandırılması gerektiği düşüncesiyle bu sahabi üzerine yoğunlaştım. Öncelikle sahabi kavramı üzerinden bir temellendirme yaparak yol almak isterim. Sahabi dediğimiz zaman Peygamber Aleyhisselam'ın, Muhammed Aleyhisselam'ın İslam zincirinin, peygamber zincirinin son halkası Muhammed Aleyhisselam'ın sohbetinde bulunan, Müslüman olan ve hayatını Müslümanca sonlandıran kimseleri ifadelendiriyoruz. Bu noktada Muhammed Aleyhisselam'ın ashabım yıldızlar gibidir, hangisine tabi olsanız hidayete erersiniz ifadesinden hareketle sahabilerin bu anlamda bizim için birer yol gösterici olduklarını biliyoruz. Ondan önce zaten Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene olarak İslam peygamberleri Allah tarafından bize örnek gösterilmekte. Kur'an-ı Kerim'de üç yerde geçiyor üsve-i hasene. Bir, tüm İslam peygamberleri için anlatılıyor. İkinci olarak İbrahim Aleyhisselam için ve üçüncü olarak Muhammed Aleyhisselam için kullanılıyor. Bu bağlamda Muhammed Aleyhisselam Kur'an'dan aldığı bu kavramı öncelikle kendi dizinin dibinde yetiştirdiği sahabilere de anlatarak onları da lider şahsiyet olarak peygamber eğitimleriyle, peygamber hayatlarıyla onları eğitiyor. Bizim için bu anlamda kutlu bir miras. Bir taraftan İslam peygamberleri, diğer taraftan İslam peygamberleriyle yetişen sahabiler bu anlamda kıymet arz ediyor. Sahabi efendilerimizle alakalı pek çok övgü var. Onların kıymetiyle alakalı pek çok bilgi var. Öncelikle Allahü Teala onları Kur'an-ı Kerim'de övmüş, övülen isimler. Bu anlamda bizim için hayatımızda rehber şahsiyetler. Yine hayattayken yaptıkları güzel davranışlar sebebiyle 40'a yakını benim şu ana kadar tespit edebildiğim hayattayken cennetle müjdelenen insanlar. Bu anlamda Allah'ın rızasını kazanma mazhariyetine ermiş olmaları hasebiyle hayatları bizim için ayrıca incelenmeye, değerlendirilmeye ihtiyaç duyduğumuz insanlar. Ünlü Fakih Debusi, dünyanın diyor dengesi dört grup ile sağlanır. Bu dört direk üzerine kuruludur diyor. Bunlar peygamberler, sahabiler, alimler ve amirler diyor. Ve bunların arka planla ilgili bilgisini de veriyor. Peygamberler yakın bilgi, salih amel, alimler doğru söz ve amirler de adil idaresiyle bize hem rehberlik yapar hem de dünyanın dengesini sağlarlar diyor. Yine Muhammed Aleyhisselam'ın eğitimcilik boyutunu da ön plana aldığımızda Peygamber Aleyhisselam kendi döneminde sahabi dediğimiz insanları yetiştirirken peygamberleri kullanıyor. Hazreti Ayşe annemizle Ebu Bekir Efendimizin annemizin babası Ebu Bekir Efendimizle Muhammed Aleyhisselam'ın ilişkilerini biliyoruz. Bir gün Muhammed Aleyhisselam Ebu Bekir Efendimiz'i evinde ziyarete gittiği zaman Ayşe annemizin oyuncakları oynadığını görür. Bunlar nereden geldi? Hayırdır, bunlar nedir der. Annemiz bezden kanatlı atlar yapmıştır, onlarla oynuyordur. Ayşe annemiz de kanatlı atlar olduğunu söyleyince Peygamberimiz atların kanatları olur mu diye sorunca Ayşe annemiz sen der Süleyman'ın atlarından haberin yok mu? Süleyman peygamberin atları kanatlıydı der ve Peygamberimiz bu cevap üzerine hoşnut olur, güler. Buradan hareketle o dönemde çocukların da İslam peygamberlerinin hayat hikayeleriyle büyütüldüğünü, rol model olarak onlara peygamberlerin sunulduğunu görüyoruz. Yine sahabe efendilerimizin model lider olarak peygamberleri kendilerine örnek almasıyla alakalı da kaynaklarımızda makalede de yer vermiştik bu bilgilere. Mizaçlarına göre kim sahabeleri, kimi peygamberleri benzettiğini görüyoruz. Hazreti Ebu Bekir'in İbrahim Aleyhisselam'a, Hazreti Ömer'in Musa Aleyhisselam'a, Hazreti Osman'ın Harun Aleyhisselam'a, Hazreti Ebu Zer'in Hazreti İsa Aleyhisselam'a ve Hazreti Ali'nin de kendisine benzediğini söylemişti Muhammed Aleyhisselam. Buradan esinlenerek olsa gerek muhtemelen sahabiler de kimi peygamberleri kimi arkadaşlarıyla eşleştirmişler. Ve Muaz Efendimiz az sonra konuşacağız. Musab bin Umeyr'in marifetiyle muhtemelen Müslüman olduktan sonra Akabe biatlarında hayalini güttüğü Muhammed Aleyhisselam'la tanışmak ve İslam'ın temel bilgilerini almak üzere Akabe görüşmelerine geldiği zaman orada İbrahim Peygamberle ilgili rivayetleri öğreniyor ve muhtemelen Musab bin Umeyr'in kendisine Muaz'la ilgili verdiği özel bilgilerden olsa gerek orada Abdullah İbni Mesud'la bir küçük hoca talebe ilişkisi kurduruyor Muhammed Aleyhisselam ve Muaz Efendimiz o günden itibaren Abdullah İbni Mesud'la sıcak bir ilişkisi var. Medine'ye hicret sonrası da Abdullah İbni Mesud'la kardeş kılınacak. Bu ilişki daha da pekiştireç olarak sürdürülecek. Abdullah İbni Mesud'dan İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bilgileri alan Muaz Efendimiz özellikle İbrahim Peygamber'in put kırma özelliğini ön plana alıyor ve bununla Medine'ye döndüğü zaman, o günkü Yesrib'e döndüğü zaman kendisine göre bugün gençlerin diliyle kanka diyeceğimiz yakın arkadaşlarının putlarını yerle bir ediyor. Bu anlamda put kıran İbrahim'e özeniyor. Buradan hareketle İbrahim Aleyhisselam'a benzetildiğini de görüyoruz. Abdullah İbni Mesud'un beyanıyla. Bu noktada kendisi de hayrın muallimi olarak anılıyor. Yakın eğitim tarihimizde ben doktorayı çalışırken özellikle sosyal bilişsel teoride Albert Bandura'nın öz yeterlilik algılarında inançların oluşumundaki temel etkenler olarak gösterdiği dolaylı deneyimler ve sosyal telkin, sosyal iknada da rol model şahsiyetlerin önemini vurguladığını görüyoruz. Bu noktada insan eğitiminde çocukluk ve özellikle gençlik dönemlerinde öğrencilerimizin, gençlerimizin, evlatlarımızın, bu ümmetin çocuklarının özellikle doğru bir rol model, iyi, güzel, ülkesine, insanlığa faydalı rol modellerin hem sözlü hikaye tarzı anlatımlarla hem de model davranışları öne çıkaran değerler eğitimi boyutuyla gündeme getirilmesinin bu anlamda yararlı olduğunu düşünüyorum. Yine yakın zamanda öğrendiğim bir bilgiyi de burada paylaşmak istiyorum. Batı'nın motivasyon konuşmacısı olarak ön plana çıkan Jim Rohn isimli bir yazar diyor ki sosyal yakınlık etkisi sizi arkadaşınıza dönüştürür. İnsan diyor en çok vakit geçirdiği 5 kişinin ortalamasıdır. Buradan hareketle başta bugün meclis açtığımız, sohbet açtığımız, gündeme getirdiğimiz Muaz bin Cebel olmak üzere sahabe efendilerimizin gündeme getirilmesinin bu anlamda başta kendimiz olmak üzere gençlerimiz ve çevremizdeki iletişimde olduğumuz her bir insanın sahabelerle tanışması noktasında çevremizde en azından sık görüştüğümüz hayat hikayelerini, sözlerini bu anlamda araştırdığımız kişiler arasında yer alması bizim bir anlamda modelleme anlamında onlar için de bize doğru model olmalarını sağlayacaktır. Bu noktada sahabe ve peygamber eğitimciliğini ön plana alan insanlarla da iletişimimiz bizim bu noktada sağlıklı bir rehberliğimiz konusunda da fayda sağlayacaktır. Yine nöroloji profesörü Maurice Cerf kendisi ilk zamanlar hacker'dır. Çok ilginç Fransız kendisi, Yahudi asıllı bir Fransızdır. Kendisi daha önce hacker, beyaz hacker diyorlar kendisine. Beyaz hacker olarak çalışmalarını yürütürken yine bir başka beyin uzmanının araştırmasına konu olur. Kendisi bu araştırma içerisinde Crick isimli birisiyle tanışır. Crick bu hacker'ın marifetlerini duyar ve gelir Maurice Cerf'e der ki ben senin beynini incelemek istiyorum. Yani sen nasıl bir beyin çalışıyor merak ediyorum diye özellikle karar alma süreçlerini takip eder. Maurice Cerf kendisi normalde Lisans olarak fizik alanında yetiştirmiş. Sonra yüksek lisans felsefe alanında yapmış ve özellikle Crick isimli dünyaca ünlü fizikçi ve nörobilimci Crick'in kendisini araştırma konusu edinmesinden ilhamla o da ben der acaba nasıl bir insanım, benim de böyle dünyaca ünlü bir kişi tarafından beynimin araştırılmasına ihtiyaç duyuluyorsa bu önemli bir şey diyerek kendisi de sinir bilim alanında doktora yapar ve buradan hareketle şöyle bir araştırma sonucuna varırlar. Biriyle birlikte sürekli vakit geçirdiğimizde her iki beyin de uyum oluşuyor. Ve bu noktada mesela film özeti izletiyorlar ve genelde birlikte vakit geçiren iki ayrı insana bir bakıyorlar ki beyinleri aynı faaliyet kalıplarını izliyor ikisinin de. Ve 2 hafta sonra aynı filmi izleyen, aynı kitapları okuyan, aynı tecrübeyi paylaşan ve birbiriyle konuşan iki kişi dil, duygu, bakış açısında ortak kalıplar geliştiriyorlar. Bu anlamda hayatta alabileceğimiz en doğru kararın kiminle vakit geçirdiğimizi akıllıca seçmek olduğu kanısıyla Muaz bin Cebel'in bugün de gündeme getirilmesini düşünüyorum. Muaz bin Cebel dediğimiz zaman kendisi Medineli. Medine'de Muaz isimlerinin, Muaz bin Afra gibi benzer isimlerin sık kullanıldığını biliyoruz. Mekke'de Muaz ismine rastlamıyoruz. Muaz Medine'ye ait, o dönemde Yesrib adı verilen bölgenin sakinlerinden ve Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber görevlendirilmesinden 10 yıl kadar önce, yaklaşık 600'lü yıllarda dünyaya geliyor ve çok uzun ömür yaşamıyor. Yaklaşık rivayetlerde farklı 30-38 yıl yaşadığı ifade ediliyor ve Ürdün'de vefat ediyor. Bugün kabrinin de veya makamının da Ürdün'de olduğu ifade ediliyor. Kendisi dünyaya geldiği aile içerisinde sakin bir çocuk. Babası yetim, annesi üvey bir baba üzerinden evlendiği, sonradan evlendiği bir kocasıyla beraber kalarak Muaz'ın üvey bir babanın olduğu ortamda yetişmesine tabii babası cimri olmasına rağmen üvey babası Muaz cömert bir yapıda. Buradan babanın çocuk üzerinde çok etkili olmadığını da görüyoruz. Çocuğun anne tarafından ve çevresini sağlıklı oluşturduğu bir zemin olursa bu anlamda davranışlarına pozitif şekilde yansıyabileceğini de görüyoruz. Muaz bin Cebel'i eğitimciliğinde rol oynayan dinamikler, başarılı eğitimciliğini sağlayan ana dinamiklere baktığımız zaman öncelikle yetiştiği iklim olarak İslami eğitiminin ilk temelini Musab bin Umeyr'den, Muhammed Aleyhisselam'ın ilk öğretmeni olarak iki sahabi gönderdiğini biliyoruz. Mekke'de iken Akabe görüşmeleri sürecinde gelen talepler doğrultusunda ilk Sözleşme olmayan ilk Akabe görüşmesinde Medineli sakinlerin, Yesribli sakinlerin talebi üzerine Musab bin Umeyr gitmişti. Sonrasında Musab bin Umeyr ile beraber evet, Muhammed Şevki Aydın Hocam, Mustafa Aydın Hocam teşrif etmişler. Hoş gelmişler, şeref vermişler. Evet, Musab bin Umeyr ile beraber aynı zamanda Ama sahabi Abdullah İbni Ümmü Mektum'un de görevlendirildiğini kaynaklardan okuyoruz. İki sahabi, özellikle Musab bin Umeyr, Yesrib'de ciddi anlamda çaba sarf ediyorlar ve Akabe görüşmelerinde 75 sahabi olarak geldiklerini, Medine'ye 3. Akabe görüşmelerine geldiklerini görüyoruz. Bunlar arasında Muaz da var ve burada Muaz, Abdullah İbni Mesud'la Peygamber Aleyhisselam'ın emriyle ilk öğretmen olarak Abdullah İbni Mesud'la tanışıyor Musab bin Umeyr'den sonra. Sonrasında Muhammed Aleyhisselam'ın hicreti sonrası Medine Mescidinde inşa ettiği Suffe'nin içerisinde önce talebe oluyor. Sonra seçkin talebelikten seçkin muallimliğe terfi ediyor Muaz bin Cebel. Süreç içerisinde gerek Mekke'de inen o 13 yıllık süreçte inen yaklaşık 78 surenin genel olarak hükümlerine vakıf oluyor. Medine'de inen ayetlere vakıf oluyor. Bir anlamda geri kaldığı, geç kaldığı, önceki yıllarda inen ayetleri öğrenerek Abdullah İbni Mesud'dan bu anlamda ümmetin seçkin alimleri arasına giriyor. Muhammed Aleyhisselam'ın hayattayken ümmetimin içinde helal ve haramı en iyi bilen Muaz'dır şeklinde taltifleri bu gerçeği de ortaya koyuyor. Yine peygamberlerden sonra, şehitlerden sonra kıyamet gününde onun bir ok atımı mesafe ile alimlerin önünde yürüme müjdesi de bir anlamda cennetle müjdelendiğinin de bir göstergesi olarak değerlendirebiliriz. Muaz'ın Abdullah İbni Mesud'dan aldığı eğitim ve sonrasında kendini geliştirmesi süreçlerinde Kur'an öğretiminde Peygamber Aleyhisselam'ın tavsiye ettiği 4 kişi arasına giriyor Muaz. Yine Kur'an'ı toplayan 6 kişilik ekipte yer aldığını görüyoruz 4 halife döneminde. Yine Kur'an, hadis, fıkıh, feraiz konularında multidisipliner bir ilmi uzmanlığa sahip oluyor Muaz bin Cebel. Sonraki süreçte Muhammed Aleyhisselam sonrası Dımeşk'in, bugünkü Şam'ın fethinde de yer alıyor.
Muaz'ın bu yetiştiği iklim pozitif bir öğrenme iklimi. Bu iklimden olağanüstü derecede faydalanmaya çalışıyor. Fedakarlıklarıyla, sabrıyla, kararlılığıyla Muaz'ın bu yolda çok ciddi ilerleme sağladığını görüyoruz. Nitekim Muhammed Aleyhisselam ve çevresindeki sahabeler de buna zemin hazırlıyorlar. Bu konuda gerek Musab bin Umeyr'in belki özel olarak verdiği notlar, Abdullah İbni Mesud'un bu konuda fedakarca, cömertçe bilgilerini paylaşması büyük rol oynadığı söylenebilir. Yine peygamberleri rol aldığını sözümüzün başında söylemiştik. Abdullah İbni Mesud'un bu konudaki tespiti önemli. Biz diyor Muaz'ı Allah'ın o Allah için ihlasla ibadet eden, hanif ve asla müşriklerden olmayan tek başına bir ümmettir diye tarif ettiği Hazreti İbrahim'e benzetirdik sözü de Muaz'ın kıymetini ortaya koyması açısından çok anlamlıdır. Muaz bin Cebel Mekke ve Medine süreçleri sonrasında Muhammed Aleyhisselam'ın sürekli yanında yer almaya çalışıyor. Ve gerek Muhammed Aleyhisselam döneminde gerekse Muhammed Aleyhisselam'ın hayatının son döneminde ve Hazreti Ebubekir Efendimiz dönemlerinde seyahatlerle dolu aktif bir hayat içerisinde olduğunu görüyoruz. Zaman zaman eğitimcilerin kendi arasında söylediği where is the hareket, where is the bereket söyleminin de bu anlamda karşılığını bir eğitimci olarak Muaz'da yer aldığını görüyoruz. Yesrib ve Medine'den Akabe görüşmesi için Mekke'ye olan yolculuğu, yine Mekke fethinde Mekke'de kendisinin görevlendirilmesi, sonrasında Medine'den o günkü şartlarda kilometrelerce uzakta olan Yemen'e seyahati, sonrasında Şam ve Hazreti Ömer döneminde Filistin bölgesindeki görevlendirmeleri Muaz'ın hareketli bir eğitimci olduğunu ortaya koyması açısından önemli. Yine Muaz bin Cebel Müslüman olduğu süreçten itibaren gerek Muhammed Aleyhisselam gerek sahabe efendilerimizden sürekli alımkar bir durumda ve muhakemesinin de güçlü yönleri olduğunu kaynaklarımızdan öğreniyoruz. Muhammed Aleyhisselam onu Yemen'e göndereceğinde sana bir dava getirildiğinde nasıl hüküm vereceksin diye sorunca Muaz Allah'ın kitabıyla hüküm veririm diyor. Sonrasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Allah'ın kitabında herhangi bir cevap bulamazsan deyince Muaz o zaman Allah'ın Resulü'nün sünnetiyle hükmederim diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peki Allah Resulü'nün sünnetinde de bir hüküm bulamazsan nasıl hüküm vereceksin diye sorunca Muaz Efendimiz kendi görüşümle içtihat ederim, hüküm vermekten kaçınmam diyor. Bu anlamda kriz yönetimi, problem çözümü noktasında ortaya koyduğu kaynak sıralaması da çok kıymetli ve bunun üzerine Muhammed Aleyhisselam Muaz'ın göğsüne vuruyor ve şöyle buyuruyor. Allah Resulü'nün elçisini Allah Resulü'nün arzusuna uygun hareket etmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Buradan bu anlamda muhakeme yeteneğinde